İyi günler. Formumuz son haliyle bu şekilde kaldı. Bu formu biraz daha güncelleyelim. Şöyle yapacağım. Formumuza gelip bir adet alan koyacağım. Şöyle bir multi-page veya tab strip koyabilirim. Bir multi-page koyayım mesela. Şöyle. Örneğin şöyle bir multi-page koydum. Şuradaki alanları da geliyorum, alıyorum ben. Örneğin multipage'in içine yerleştiriyorum. Multipage'i de şöyle biraz açacağım. Şöyle açacağım örneğin. Bunları şöyle yerleştireceğim. Bu şekilde. F5'e bastığımda şöyle bir ekran gelecek bakın. Page 1, Page 2 şeklinde bir ekran gelecek. Devamında şu Page 1 ve Page 2'yi değiştirebilirim. Rename dedim. Kayıt ekranı. Şuraya da mesela iletişim dedim. Örneğin buradaki ekrana da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir tane resim koyabilirsiniz. Nasıl koyabilirim? Şuradan Toolbox'tan bir adet resim aldım. Şuraya çektim. Devamında şurada hemen bir picture şeklinde alan var. Tıkladım. Masa üstünde ne varmış? Mesela site logosu varmış benim. Hemen onu koydum. Bunu da şöyle yapalım. Biraz da küçültülebilir şöyle. Bunu da böyle koyabilirsiniz ve yanına da işte bir tane label açarsınız. Label'ı da örneğin mesela nasıl bir şey yazalım? contact@kushaengineering.com dedim mesela. Şuraya da adresimi yazdım. Text align left değil center yaptım ve bu şekilde bir işlemde bulundum. F5'e bastığımda sayfa kayıt 1, kayıt 2, bakın sayfalarım sayfa sayfa bu şekilde geliyor. Şimdi birinci sayfa üzerinden devam edelim. Birinci sayfa üzerinde şöyle bir işlem yapacağım devamında. Şurada bakın frame var. Frame'de nerede frame? Şuradaki frame'in içinde olan şeyler beraber çalışıyor arkadaşlar. Şimdi burada frame'i alıyorum. Frame 1'e bir seçenek kutusu yapacağım. Yani Şöyle olacak. Frame 1'in adını şöyle kıdem dedim mesela. Kıdem frame'i açtım bir tane. Bunun için şuraya da bir tane Alt ET ile bir satır açtım ve bunu da kıdem satırı yaptım. H sütununda kıdem satırı yaptım. Şunu da yine aynı şekilde şöyle seçeyim mesela aşağıya kadar. Şöyle yapalım. Ortalayalım şöyle falan filan. Halledelim. Tamam. Şimdi buraya da veri alacağım. Buraya veriyi nasıl alabilirim? Bunu da mesela Option Box'la alacağım. Option Box'a diyeceğim ki Option buton. Hemen geldim. Şunu koydum. Option buton 1. Buna diyeceğim ki 10 yıl üzeri, şunu kopyaladım, yapıştırdım. Şuna da 10 yıldan az diyeceğim. Şöyle bir kıdem ekranı açmayı düşünüyorum. Mesela bunu da şöyle yerleştireyim. Şunu da şöyle küçülteyim biraz, tamam. Mesela bu da benim kıdem ekranım olsun. Şöyle bir F5'e basayım bakın. Kıdem 10 üzeri 10 yıl az. Bakın birisine tıkladığımda diğeri kalkıyor fark ettiyseniz. Zaten bu frame'in mantığı. Kapattım. Devamında ne yapacağım? Şimdi burada 10 yıl üzeri 10 yıl azı bu şekilde yazdırmam gerekiyor. Ama burada bir tane benim sütunum var ve bu bir tane sütuna şuradan hangisi tikliyse mesela onu yazdırmak istiyorum. Bunu yapmak için de şöyle bir işlem yapacağım. Bunun isimlerine bakayım. İlki option buton 1'miş, 10 yıl üzeri olan. Diğeri de option buton 2'ymiş. Kaydet diyorum şuradan. Hemen tıklıyorum tekrar. Şimdi şuradaki bu sefer H2'ye gelecek değil mi? Bakıyorum H sütunu. Evet. H2'ye gelecek. H son satıra gelecek. Burada da diyorum ki mesela option buton 1 nokta caption. Caption'ını yazdıracağım ya. Tamam. Buna da şöyle diyorum. If option buton 1 nokta caption yok value eşittir true then. Şimdi option 1'in value'su true'ysa o zaman şunu yazdır diyorum.
Devamında da şöyle yapacağım. End if diyeceğim. Bir tane daha if yapacağım. Option buton 2'nin value'su true'ysa option buton 2'nin caption'ını yapacağım. Şöyle. Tabii bunu else'de de yapabilirdim ama o zaman hiçbiri tikli değilken de birinin değerini vermek zorunda kalırdı. Şimdi bu okey. Ctrl S dedim. Kaydettim. Bu. İşlem bu. Kayıt formunu açtım. 1300 1537 Talha Ateş dedim. Şehir Sakarya dedim. Meslek mühendis dedim. Maaş 15.000 lira dedim. Mesela. Sigortada var dedim. Kıdemde 10 yıl üzeri dedim. Kaydet dediğimde bakın. Buraya da kıdeminin 10 yıl üzeri olduğu bu şekilde geliyor arkadaşlar. Nasıl bir form yaptık en son? İki farklı ekran nasıl kullanılacağını gösterdim. Devamında kayıt ekranı, sicil no, ad, soyad, şehir, bunlar combo box'lar nasıl eklenecek bunu gösterdim. Maaş, sigorta, checkbox nasıl çalışıyor? Şurada option box'lar ve frame nasıl çalışıyor bunu gösterdim. Zaten ana ekrana da geldiğinizde bir toolbox alırsak şurada, neden bir toolbox vermiyor? Bir toolbox alırsak zaten çoğu şeyi de burada yaptık. Kalan şeyler de çok aslında bu form özelinde mesela kullanılacak şeyler değil. Zaten bunlar çoğunlukla size zaten yetecek şeyler. O yüzden şimdilik bu form şeyini en azından bu form örneğini burada noktalıyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler dilerim.